Bugün karışık turşu kurdum. Fatoş'umla kurduk. Tam ölçü verdim. Bakın Allah nasip ederse uymaması, tutmaması mümkün değil. Sadece dediklerimi yapın. Turşunuza hava aldırmayın. Harika turşularınız olacak. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba. Bugün Fatoş'umla turşu kuruyoruz.
Başladık turşulara.
Yani ben bir şeyi az yapamıyorum ya. Yapamıyorum. Yani birisi istediği zaman yok demek istemiyorum yani. Allah inşallah hepimize yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Öncelikle. Şimdi arkadaşlar bugün bulduğumuz malzemelerle kuruyoruz. Çünkü Batuhan lahana turşusu diye tutturdu. Biber, salatalık, kapya biber, havuç ve lahana kuracağız. İnan önümüzdeki günlerde kelekli falan filan yine kuracağım ben turşu.
Aç onu.
Şimdi arkadaşlar bunu hazır su, bizim arıtıcımız fazla arıtmaya başladı bu sene. Fatoş ucu kırığı bulmuşsun. 5 litre hazır su koydum buraya. 5 litre hazır suya, bakın bir kere daha hazırlayacağız bugün beraber. De geçen gün 1 litre hazırlamıştım. Yalnız çok kafası karışanlar oldu. Ben 5 litreyi bu sefer, bir de bunun yumurta ölçüsü var. Onunla göstereyim istiyorum yani ayrıca. Yumurtanınla nasıl oluyor diye. Şimdi Allah izin verirse yapıyorum. 5 litreye 3, 6, 9, 12, 15. Yani 1 litreye 3 kaşık koyduğumuza göre 15 kaşık. 1, 8, 9, 10, 14, 15. Arkadaşlar şimdi Fatoş'um turşuları yapıp satıyor. Ama ben satış yapmıyorum.
Ne koydunuz içine?
Biliyorsunuz. Bunlardan Fatoş'a bu sene bol bol kuracağız. Satacağız ona göre. Şu anda 15 kaşık kaya tuzu koydum.
İnşallah.
Şimdi ben bunu eriteceğim. Bir de size bunun yumurtayla ölçümünü göstereceğim. Hani olur ya bilemeyenler. Ne oldu şimdi? 1 litreye 3 kaşık koyuyorduk. 5 litreye 15 kaşık koydum. Ama bir bakalım tuzlu ayarı, yumurtalı ayarı nasıl oluyor? Ünsal'cığım bunu eritene kadar 5 dakika mola. Biz buradayız, geliyoruz. Arkadaşlar tuz eridi. Şimdi bakın. 1 litreye 3 kaşık tepeleme. 5 litreye 15 kaşık tepeleme tuz koydum. Şimdi bunun ayarı nasıl olur? Bakın eskiler nasıl yaparmış? Onu da yapalım. Bakın yumurtayı buz gibi yıkadı Fatoş'um.
Tabii canım.
Bakalım biz hep beraber bakacağız. Bakın.
Tırnak.
Şu tırnağın kadar gözükecek. Bak. Gördünüz mü? Hatta dibinde de azıcık var. O da eridiği zaman bu turşu tuzu, bakın bu şu olay, ister bunu zeytin için hazırlayın, ister turşu için hazırlayın. Mükemmel bir oran. Tamam mı?
Tırnak kadar.
Tırnak kadar, şu baş parmağınız kadar gözükecek. Ve bizimki aynen yüzme biliyormuş zaten, yüzüp durur. <laughs> Şimdi arkadaşlarım bunu ben hep savunuyorum. Bakın.
1 litre suya 3 tepeleme yemek kaşığı. Bunları siz az koyabilirsiniz. Kaşığınız dolmayabilir. Tuzunuzun feri az olabilir. Çok emin değilseniz şu ayarı yapın. Eritin. Bakın erittim. Şimdi diyecekler gene elini soktun ama ben biraz önce de elimle erittim. Kaşığı çıkardım. Ellerim tertemiz yani. Şimdi erittim. Yumurta nasıl yüzüyor. Şimdi buradan sonrası. Şimdi soğuk yerde oturan, eğer ki ben sirkeli sevmiyorum diyen bir çay bardağı. 5 kiloya 5 çay bardağı. Ben bunu çok karışık turşu kurduğum için şu anda. Fatoş bunu döküver canım. Buraya ver bunun içinde de dökeriz. Şu anda çok karışık turşu kurduğum için su bardağımla yapacağım ölçüyü. Yani 1 litre suya 1 su bardağı olarak ölçeceğim.
5 tane mi koyacağız?
Yani buna 5 su bardağı koyacağız. Ha siz sirke sevmiyorsanız 1 su bardağı koyacağız inşallah. Güzel anlatıyorum. Geçen gün ben 5 litrelik kavanoza, 5 litrelik kavanoza 5 su bardağı yemek kaşığı diye turşu kurdum. Herkesin kafası karışmış. Benim gördüğüm kadarıyla. Niye bir su bardağı, 1 litre suya 3 yemek kaşığı koyuyorsun da 5 litreye 5 yemek kaşığı koyuyorsun. Ama 5 litre zaten 1,5 litre, 2 litre su alıyor. Neden ona 10 kaşık koyayım ya da başka şey koyayım? Zaten içini teptiğiniz zaman aldığı su, bir de buradan 3 parmak yukarıya kadar sirke dolduruyoruz. Üstünü de su dolduruyoruz. 1,5 litre falan. 1,5'u biraz geçiyor diyelim 2 litre. Onun üstünü yine sirke doldurabilirsiniz eksik olursa. Ona bir hesap yaptığınız zaman ne oluyor? Yani 5 kaşık. 10 litreye 10 kaşık. 5 bardak koydum değil mi Fatoş'um?
5 bardak su bardağıyla 5 bardak.
Şimdi tamamlıyorum.
Şeker.
Her litre başına 1 yemek kaşığı. Her litre başına.
Şeker.
Ama şeker. Ama siz şeker hastasıysanız bakın azaltabilirsiniz. Tatlı kaşığı koyun. 4, 5. Her litre başına aşağı yukarı nohut. 1 yemek kaşığı.
Ama oraya koymayacağız onu.
Ha ben içine koymayacağım. Ha, koymayacağım. Şimdi ne yapacağım ben biliyor musunuz? Bunların sayısı Bismillahirrahmanirrahim.
Ben onları halledeyim, sen
Bunları bakın 4 kavanozla başladım. Bizim bu sene daha bilmiyorum nerelere varır kavanozumuz. Ona koyuyorum. Şimdi burada buna ne kadar koyacağız? Şimdi arkadaşlarım gene gene diyorum, Antalya çok sıcak bir memleket. Korumamız zorlaşıyor. Tuzsuz da, bunsuz da kurabilirsiniz. Bakın onu da göstereceğim ileriki dönemde.
O limon tuzu değil mi?
Bu limon tuzu. Ha bakın limon tuzlu fazla koyarsanız tuz oranı biraz daha azaltabiliyorsunuz. Erimesini önlüyor. Ama limon tuzunu az koydunuz. Bu sefer sirkeyi çoğaltmanız lazım. Ben bunları yavaş yavaş hep size işleyeceğim yani. Diyor ki, bazıları diyor ki sirkesiz turşu kurar mısın? Kurarım. Tabii ki kurarım ama limon tozunu fazla koyacağız o zaman. Tuzlu suyu çok olacak o zaman çünkü.
O zaman bence sen bunu şu sefer karıştırma.
Karıştırmayın. Karıştırmayın.
Onu ikinci bir sefer sirkesiz isteyenler için yaparız.
Hadi bakalım. Şimdi 5 litre su hazırlıyoruz. 5 su bardağı sirke koyduk. 15 tepeleme kaşık kaya tuzu koyduk.
Tuz.
Bak 1 tatlı kaşığı. 1, 2, 3, 4, 5 tatlı kaşığı. Anlaştık mı? Size mükemmel bir turşu suyu ölçüsü veriyorum.
Şimdi sarımsakları koyalım mı?
Lütfen bunu dikkate alın. Aha, sarımsakları koyalım Fatoş. Doğramamış aslında şey noktalar ama.
Doğrayalım mı?
Doğrasak da azıcık güzel olacak. Çok iriymiş bizim sarımsaklar. Şimdi arkadaşlar biraz uzun sürebilir bu ama lütfen hani sıkılmayın, izleyin. Bugün yapmasanız yarın yaparsınız. Biraz suyumuz da baş köşede. Buradan döktük diye. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar biraz kırayım. Bunlar 8 litre. Emin olayım dedim. Ama biz böyle bugün şeyle kuracağımız için bir saniye, burada da var bir tane aslında. Onu göstereyim istiyorum ama neyse. Hadi gel bakalım anneciğim. Konuşa konuşa yapıyorum ben kafama göre. Şimdi arkadaşlar bu sarımsaklara bakın. Biraz içine ayıracağım. Aralarına ayıracağım. Daha soyuluyor bizim. Şimdi hepsini kurmayacağım, merak etmeyin. Sadece dibine olanları göstermek istiyorum. Bu da bir yandan karışsın. Limon tuzumuz erisin.
Ben yapayım, sen o zaman şey yap.
Yok yok Fatoş'um. Oradan görünecek sonra.
Hı.
Ondan sonra şimdi Bismillahirrahmanirrahim'le başlıyorum. Dibine biraz biber atıyorum. Bol lahanamız var çünkü bizimkiler lahanalı seviyor. Şimdi arkadaşlar bakın yer alsın diye ben bu lahana almadı diyelim değil mi? Sabaha kadar ben bunların kapağını kapatmayacağım. O bir asiti çıksın. Taşmaz sabaha kadar, merak etmeyin. Çıksın ve azalsın. Malzemem kaldıysa, kalmadıysa kapatacağım. Azalsın ve bir gazı gitsin. Ondan sonra hadi bismillah. Görünüyor mu anneciğim? Benim turşu kurmak emin olun hobim gibi bir şey. Çok severek yapıyorum.
Sen içine biraz koydun, sıkıştırıyorsun, daha çok koyuyorsun.
Sıkıştıracağım. Daha çok koyuyorum.
Bu işlemi tekrarlayacaksın sonra, öyle mi?
Mesela ben bazen ne yapıyorum? Şimdi açık bekletiyorum ya. Gene kafalarını karıştırıyorum. Kocaman bile yani hepsini koyuyorum. Bu suyu da hazırlıyorum. Koyuyorum üstüne, sabah dolduruyorum bidonlara. Nasıl işinize gelirse. Azıcık renkli yapalım değil mi Fatoş'um?
Evet evet. Zaten çok güzel oluyor. Daha güzel görsünler.
Havuç dilimleri koyuyorsun içine.
Havuç koydu. Şimdi salatalık koyacağım. Valla bugün bunları bulabildik. Biz bugün Çakırlara kahvaltıya gittik. Bir güzel pazar. Ama azalmış değil mi Fatoş?
Çok azalmış. İnsanlar herkes korona etkilemiş esnafımızı.
Azal. Etkilemiş, korktuk biz de gezmeye fazla. Maskemiz olduğu halde. Şimdi arkadaşlar biraz süslücüne yapalım. Ama bir tanesi doğranmamış.
Kaçak olmuş bir tanesi.
Heh. Şimdi biber.
Bakın şimdi arkadaşlarım. Bir şey daha söyleyeceğim. Pazardan geldiğiniz zaman biz bunları doğradık, bir saat kadar beklettik. Pazardan geldiğiniz zaman bu biberleri yıkayın. Tertemiz yıkayın. Bakın ben bunlara hepsine bir çentik açtım. Yavaş yavaş anlatıyorum. Yıkamadan önce asla açmıyorum çentikleri. Bakın saplarını kesiyorum. Fatoş'um da bilir benim bu huylarımı.
Evet evet.
Saplarını kesiyorum.
Çok güzel yıkıyoruz.
Çok güzel yıkıyorum.
Kurutuyoruz.
Ondan sonra kesiyorum. Neden? Üstünün pisliği içine girmesin diye. Bunlara çok dikkat edin. Ondan sonra da biraz bekletiyorum ki şu yumuşaklığı elde edeyim, biberler kırılmasın.
Bir de Nermin Hanımcığım lafını kesmeyeyim de.
İstediğim gibi bastırabileyim. Ya estağfurullah, buyur canım.
Sen şey diyorsun ya hani dolapta bekletmeyin.
Hayır, dolaba giren sebzeden ben asla turşu kurmam.
Aldığınızda hemen kurun. Ha bir de onu hatırlatalım.
Bir de huyum, o huyum var. <laughs> Huyum diyeyim. Kurulmaz yani. Dolaba girmeyecek sebze. Şimdi bir de benim <laughs> bir huy daha söyleyeyim mi?
Söyle.
Şimdi bunu kuruyorum ya ben.
Öğreniyoruz her şeyi. <laughs>
Bunu kuruyorum ya ben. Bunu kurup iyice sabahleyin temizledikten sonra kurdum mu yerine hemen götürüyorum ve bir daha asla 15 gün kıpırdatmıyorum. Kesinlikle. O hava şeyini, kabartılarını yaptırtmayın. Dursun, kurun, koyun ve ellemeyin. Kesinlikle.
Yoksa.
Mümkünse karanlık bir yerde.
Ne daha?
Onu ellemem asla bir daha ben. Hatta bazen şurada unuturum, kururum akşamdan. Mesela yerde unuturum, o ellemem. Durur. Azıcık böyle yavaşça çekerim kenarı. Ellemem asla. İşte Nermin de böyle bir şey.
Olsun çok şey öğreniyoruz.
Şimdi bak, <laughs> estağfurullah.
Ustam.
Bunu da sarımsak koydum.
Buna katılacak mı?
Ama tuz ayarını bir kere daha ispatladık değil mi Fatoş?
Evet %100.
%100 garanti. 3, 1 litre suya 3 dolu yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu.
Bir şeker. Limon tuzu.
Garanti bir ölçü.
Hiçbir şey olmuyor. Bir yıl yiyoruz.
Yıllardır benim bu ölçümle kuranlar var. Lahana da biraz bekledi. Çok sıkıntı değil ama lahanayı Batuhan çok istediği için lahana biraz fazla koyacağız Fatoş'um.
Malzemesi ne olursa olsun ölçü aynı.
Ölçü aynı.
Malzeme önemli değil. Sadece taze ve kurumuş.
Arkadaşlar Fatoş'umuz bunun satışını yapıyor, ev turşusu. Ben yapmıyorum ama ben Fatoş'a destek olmak için yanındayım her zaman.
Allah razı olsun valla.
Ama süslü oldu.
Çok güzel oldu. Allah'ım yemek nasip etsin.
Hadi bakalım. Yemek nasip etsin.
Çoluğumuzla çocuğumuzla.
Şimdi bunlar kereviz bakın. Ne diye merak edebilirsiniz.
Ha kereviz.
Kerevizin sapını kullanacağız, dışını atacağız mı?
Çok aroma veriyor.
Yemek de yapmayacağız böyle.
Çok güzel.
Yalnız benim kızım sevmiyor. Ben bir bidonla kereviz koymayacağım. Bizim evde de maşallah biri bir şey yiyor, biri bir şey yemiyor.
Ne?
Şimdi arkadaşlar bu turşu suyu zaten bunu koyacağız daha Fatoş'um.
Hı, tamam.
Biraz daha.
Tamam.
Mesela ben neden üstüne salatalık ayırdım? Bir de bunu söyleyeyim. Mesela bunu bastırabilmek için, tamam mı? Başka sebzeyi bu kadar bastıramazsınız. Maşallah benim elimden de basılmazsa.
Yani üstünü kapatmadan önce turşuyu, salatalık turşusu daha
En üstte salatalık yaptım.
Salatalık ayırırsanız daha güzel.
mantıklı.
Biber de olabilir ama salata şey olmaz. Mesela havuç yüzüne çıkacağım diye uğraşır. İşte biber de olabilir. Lahana biraz çökeceğim diye uğraşır. Bakın biraz da biber koyayım, öyle de göstereyim.
Yaprak atacak mı?
Biberler dediğim gibi bakın beklettim öğleden beri dışarıda. Nasıl güzel yumuşadılar. Aşırısı değil. Her şeyin ayarını yapacağız. Allah nasip ederse. Şimdi arkadaşlar. Ben suyunu da içmeyi seviyorum. Azıcık da sulu kalsın canım. Hep de şey olmasın yani. Hadi bakalım. Şimdi ben öbürlerine Allah'ım.
Bu kadar tepmek önemli mi peki?
Tabii tabii. İşte azalacak ki. Yukarıya doğru çıkacak o.
Zaten o suyunu çekiyor.
Ben mesela bakın gene dediğim gibi eğer büyük bir leğeniniz varsa bu ayarı benim gibi yapın. Bu suyu da üstüne dökün, sabaha kadar dursun. Sabah doldurun bidonlara. Bak bunu da yapıyorum. Ben bazılarını da öyle yapacağım mesela. Onu da gösteririm olmazsa. Öyle de çok güzel oluyor.
Mısır istiyorum.
O zaman da ay ne istiyorsun?
Mısır. Patlamış mısır.
<laughs> Taze mısır yiyordun yani anneciğim şimdi.
Patlamış mısır.
Hı. Gel seni bir görsünler pijamalarınla. Olmaz mı? Gel. Söz veriyorum yapacağım o zaman.
Patlamış.
Gel.
Tamam.
Benim torunumun pijamalarını gördüm. Bak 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 bak.
Batuhan'ımız büyüdü büyüdü.
<laughs> Hadi git şimdi.
Büyük abi oldu.
Hadi git. Hadi gel.
5 dakika.
Elledim seni bak. Ellerim şeye gitti.
5 dakika.
Hadi bismillah.
5 dakikamız var.
Allah'ım ben değil Fatma anamızın eli.
Evet.
Fatoş'um ben çocuğu elledim. Sen şimdi bana nohut at üzerine tatlım.
İstedi.
Ben şimdi ellerimi yıkayayım. Biraz nohut at. Biraz sarımsak at.
Yeterli mi?
Hadi bizim. Şimdi 5 litreden hazırladık. Şimdi 5 litrenin katlarını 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 yapacağız biz.
Evet, en sonunda koyduk.
Heh, yeter.
Sonra
Bak şimdi. Gene
En son siz sarımsak mı koydunuz?
en son nohut, sarımsak.
en son sarımsak. Sabahleyin de azıcık gene de tadına bakacağım. Ama ilk şey sizi aldatır. Çünkü daha sebzeler çekmemiş olur.
Şunları ver bana.
Heh, kereviz saplarını koyacağız.
Yaprakları. Şöyle kapattık. Bitti. İsteyen nane koyabilir değil mi Nermin?
Tabii nane koyabilir.
İsteyen senin dediğin gibi
Maydanoz koyabilir.
sarma yaprak
Azıcık sapları yok muydu Fatoş'um?
var.
Koy. Sen çok küçültmüşsün onları. Bak uzun yapın, böyle kenarlarına kıstırın. Şimdi böyle havada kalır mesela. Uzun. Ben hiç kesmiyorum bak Fatoş.
Ha, yaprakları.
Bak doluyorum, doluyorum, tamam mı?
Boydan boya. Hah tamam.
Hiç kesmiyorum.
Bak hep öğreniyoruz. Her şeyi yapıyoruz, biz de yapıyoruz.
<laughs> Kendimi şey gibi hissettim böyle hemen.
Ustayız, ustadan usta öğretiyoruz.
Ukalalık yapmıyorum.
Öğretmenimiz.
Şimdi arkadaşlar bir şey insan karıştırma diyor ama haklı olarak. Ben dedim ya size 10 litre suya 10 kaşık dedim, değil mi? Bak bu 15 litre suya 15 kaşık koyduk, bak yarısı duruyor. Kavanoz dolu olduğu zaman almıyor. Bu ayar iyi, bana güvenin. Buna 8 litre bu. 8 kaşık. 4 litre 4 kaşık tepeleme. Tepeleme.
Şöyle insan bak yapıyor.
Eğer bu suyu ayarlamayacaksanız altına bakın, altına 3 parmak sirke. Tamam mı? Suyunuz yetmediği zaman üstünü sirke de doldurabilirsiniz. Şimdi biz bunu birazcık yapalım gelelim ne olacak. Arkadaşlar biz turşularımızı kurduk. İlk gösterdiğimle diğerlerini aynı kurmaya çalıştık. Aynısını kurduk. Şimdi bunların altlarına beyaz kapaklar oluyor. Zamanla onlar hep patladılar. Cam da her sene değişmiyor biliyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Hiçbir yerine değmiyor böyle. Şöyle çeviriyorum. Belki kötü, kötü, kötü görünüyor ama yani poşet sonuçta. Bunu yapın. Hava almasın. Hadi biz. Emin olun turşu suyumu.
Bu buzdolabı poşeti.
Buzdolabı poşeti.
Ya buzdolabı poşetini kullanıyorsun.
Yoksa normal poşetlerden keserler. Bak bu su dönüyor, görüyor musun? Koy Fatoş'um bunu da. Hah. Bir tanesine hiçbir şey koymadım. Kızım öyle istedi. Bunların üzerinde kereviz sapları var. Kereviz sapınız yoksa bahçede asma varsa asma dallarından kıvırın kıvırın oturtun. Bak bu da çok güzel oluyor. Nane yapraklarıyla, uzun yapraklarıyla, dalıyla beraber kıvırın oturtun. Gerçekten turşumu yapın, bana dua edin. Hep diyorum ya bayılacaksınız. Bu sefer gerçekten bayılacaksınız. Bakın mükemmel bir turşu oldu. Buna çeşitli yapacağız daha, karnabaharlı, şusu busu hepsiyle yapacağım Allah izin verirse. Nasıl annem? Güzel görünüyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Biz Fatoş'umla daha çok tarifler yapacağız inşallah.
<laughs> Yapacağız inşallah. Allah sağlık sıhhat verirse.
Biz keyifle yapıyoruz. İnşallah siz de keyifle izlersiniz.
Çok zevkle yapıyoruz.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.